Merhaba canlarım, ciğerlerim, kuzularım, bir tanelerim. Çok güzel bir falla daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Bildirim ziline de basarsanız bildirimlerimi almış olursunuz. Aboneliklerinizle emeğimin karşılığını aldığımı görüyorum ve kocaman sevimli, neşeli, musmutlu birer aile oluyoruz. Ama nasıl oluyoruz? Sevgi dolu oluyoruz. Evet yengeçler, şimdi sıra sizin. Güzel falınıza başlıyorum. Kahvenizi, çayınızı alın, gelin hep birlikte dinleyelim. Yengeç burçları. Gerçekten falınız biraz su koyuverdi. Su burcusunuz sonuçta. Bakın sizin kısmetiniz daha falın başından belli. Şuraya bakın, balıklar, balıklar, balıklar dışına taşmış. Dışarıya uzun yollarınız var. 3-4 yolun birleştiği bir yere gideceksiniz ama çok sevinç gözyaşıyla gideceksiniz. O kadar mutluluk haberleriniz var ki sizin. Çok sevindirici haberler alıyorsunuz. İki ayrı dileğinizin aynı anda olduğunu ve dışarıdan bir evlilik haberi alabilirsiniz. Bir düğün dernek haberi katılmanız gerekebilir ve dışarıdan da çok güzel bir haberiniz geliyor. Çok mutlu mesut haberler alıyorsunuz açıkçası ve burada gördüğünüz üzere bir kuşunuz var. Ticari hayatta başarı var. Yardımcı olmaya gelecekler var size burada. Açıkçası bir düşmanınız tamamen yok oluyor gibi görünüyor burada. Ve düşmanlarınıza üstün geliyorsunuz. Melekler sizi koruyor ve kalabalık bir topluluk içinde görünüyorsunuz. Y harfi var. Y harfli birinden güzel haberler alıyorsunuz. Atınız var, muradınız oluyor, başınıza konmuş. Uzun zamandır beklediğiniz, istediğiniz muradınız oluyor burada. Burada bir paketiniz var, çok güzel geliyor. Hediyeler var içinde, sürpriz gelişmeler açıkçası. Burada da karşılıklı biriyle konuşmalarınız var Yengeç Burcu. Husumetlik varsa, anlaşmazlık varsa bitiyor. Açıkçası kaplumbağalar var. Evle ilgili dileğiniz varsa, arabayla ilgili dileğiniz varsa o dileğiniz gerçek olacak. Bunu söyleyebilirim. Köklü bir ağacınız var. Evli olanlar ailenizi daha da geliştiriyorsunuz. Daha da mutlu oluyorsunuz açıkçası. Y harfi, U harfi olanlar kalbinizin sahibi geliyor. Açıkçası burada sevgiyle kucaklayacaksınız. Burada zafer elde ediyorsunuz. Zafer benim diyorsunuz açıkçası. Eğer bir işe başvuru yaptınız, rakiplerinizle uğraşıyorsanız kazanıyorsunuz. Yollarla ilgili bir durumunuz varsa da gidiyorsunuz. Ama çok seviliyorsunuz. Dolu dolu kalpleriniz var. Çok büyük bir aşkla da kalbiniz geri doluyor burada. Eğer uzun zamandır yalnız yengeç burçları varsa artık kalbiniz doluyor. Yıldızınız parlayacak. Yıldızlı ve güzel bir aşk geliyor. Açıkçası burada F harfi varsa.
Ve F harfi varsa, A harfi varsa, S harfi varsa bu harflerde sevgililerinizle de barışıyorsunuz. Yalnızsanız da kalbiniz doluyor. El ele tutuşmuş romantik dakikalar sizi bekliyor diyebilirim burada. Evet, bakın sevinç gözyaşınız akıyor şu anda. Aktı, aktı, aktı. Mutluluğa doğru gitti. İki ayrı dileğiniz yan yana oluyor. Diğer bir dileğiniz sonradan oluyor. Niyetlerinizin hepsi gerçek olacak. Sevinç gözyaşıyla geçtiler buradan. Bakın burada şöyle söyleyeyim, bir yılan kafası var. Bu da beklediğiniz SMS'in, beklediğiniz haberin geleceğini söyleyebilirim size. Dolu kalbiniz var. Yeniden başlamak, yeniden aşık olmak var. Eğer sevdiğinizden ayrıldı iseniz bir meleğiniz var, sizi koruyor ve çok büyük bir başarı ve bir kupanız var. O kadar güzel bir kupanız var ki toplum tarafından tanınma, başarı var burada ve ödüllendirilme var. Bir beyaz balinanız var. Yunus balığı da bu. Çok güzel kısmetiniz var. Kapıya gelmiş artık. Nisan ayının başlarında dileğinizin olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten güzel haberler alıyorsunuz. Biraz akıl karışıklığı var ama mutluluk kabarcıkları da çok fazla var diyebilirim. Beklenen bir SMS de gelecek, mutluluk kabarcıkları var. Ve çok muhteşem iki tane kocaman balık, bir de beyaz yunus balığınız var. Yunus balığınız kısmetinizin çok çabuk geleceğini söylüyor. Geldi gelecek kapıya. Yengeç burçları o kadar yakın gördüm. Bakalım güncel enerjinizde neler var. Yengeçler, yengeçler. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Aşk acı, rüya, hüzün, gözyaş dolu. Şarkı söyleyerek seçelim, uğur gelsin kartlarınıza. İki kart birden geldi. Bir kart da burada. Oha, buradan da iki geldi. Kırmadım, ayırmadım. Evet yengeç burçları. Çifter çifter geliyor kısmetler. Bakalım. Güncel enerjinize bakalım. Düşünen adam var. Çok düşünceli, sevgi dolu yengeç erkekleri var ve hayatınıza girecek de düşünceli bir adam var, yengeç kadını. Ve çok düşünceli, ne istediğini bilen bir insansınız. Bazı şeyleri çok düşünüyorsunuz. Çok yorulduğunuz zamanlar oluyor yengeç burçları ama sevdiklerinizi düşünen, korumaya çalışan insanlarsınız.
Ailenize bağlısınız. Mutluluk ışığını, mumunu elinde tutuyorsunuz. Biraz daha kendinizi düşünmeniz gereken zamanlara giriyorsunuz. Biraz daha kendinizle ilgilenmeniz gereken zamanlara giriyorsunuz diyorum. Açıkçası böyle olaylar gördüm. Daha mutluluğa yakın olmayı ve sağlığınızı ve kendinizi düşünmeye önem verin. Kalbinizin gerçek arzusu neyse biraz da onu yapın yengeç burçları. Ve hayatınıza da düşünceli bir insanı alabilirsiniz. Yengeç kadını diyorum. Düşünceli insanlarla karşılaşacaksınız. Mesajınız da burada arınma mesajı geldi. Vücudun ve bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı gelmiş. Gördüğünüz gibi kartınız bu. Clear aura, temiz aura geldi. Auranızın temizleneceği, tertemiz yeni baştan bir Nisan ayına, tertemiz bir şekilde Nisan ayına adım atacaksınız. Burada gördüğünüz üzere öyle diyor. Kart temiz aura diyor. Auranız tertemiz olacakmış Nisan ayında ve yeni bir hayata başlıyorsunuz. Ben benzeri asla var olmayacak bir bahçe gibiyim diyorsunuz ve sevdiğinizi çağırıyorsunuz. Dinarların sultanı var burada. Siz çok değerlisiniz gerçekten de ve kart sizin çok değerli olduğunuzu söylüyor. Ve hak ettiğiniz değeri de görürsünüz umarım. Burada ateş şövalyesi var hanımlar. Tutkulu, macera perest, kendinden emin, tez canlı bir insanla aşk ilişkisine girebilirsiniz. Ateş grubu olabilir ama tam tersi yengeç grubundan biri de gelebilir ya da su grubundan biri ama tutku dolu bir insan olabilir. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli. Her şeyi dikkatli düşünmeniz gerekecekmiş Nisan ayında. Sessizce meditasyon yapmak için zaman ayır. Ruhsal öğreti, kendini keşfetme var. Kendini gerçekten keşfetmelisin. Auranı da temizliyorsun zaten. Temiz ve saflıkla her şeyi elde edeceksin yengeç burcu. Burada gerçek sevgi var. Eğer kalbi boş olanlar varsa, hayatınıza gelen kişi varsa, platonik aşkınız açılırsa gerçek sevgiyi bulacaksınız. Gerçek aşkı buluyorsunuz. Yengeç burçları, bekarlar, sevgilisi olanlar, onların da aşkı gerçekmiş. Gerçek sevgi tükenmez, ruh eşinse seninle kalır, seni seven seni olduğu gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Olumlama, aşkım gerçek diyorsunuz. Açıkçası burada gördüğünüz gibi bir deniz minaresi ve bir Burada bir de paramız var. Evli olanlara da diyoruz ki açıkçası kimseyi dinleme, iç sesine güven. Evli olun olmayın. Bütün yengeç burçları. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Şimdi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur diyor. Evli olanlara da sevgiyle, mutlulukla probleminizi çözün. Sevgiyle, mutlulukla bir araya gelin diyorum. Ve güzel şeyler yaşayacaksınız yengeçler. Size de mutluluk ve dileklerinizin olma kapısı göründü. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği neşe, mutluluk, sevgi olsun diyorum. Sizi öpücüklerle, mutluluklarla gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, saygıyla, sevgide kalın, hoşça kalın. Seviyorum sizleri.